Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün beraber çiğ köfte yapıyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bugün bunu yapacağız. Yapabildiğim tek şey bu. Ama çok marifetliyim değil mi? Evet, şimdi suyumuzu koyduk arkada. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Kaynasın, yapacağız beraber. Arkadaşlar şimdi bu karışımı çiğ köfte tepsisine döküyoruz. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Su 3 su bardağı. Ölçmeye gerek yok. Biz buna koymuştuk. 3 su bardağı suyunu koyuyoruz. Sonra bu bekleyecek. Bunu bekletelim. Ben size gene açacağım. Elimi de soldurur güneş. Arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Yapabildiğim tek şey çiğ köfte. Bir de noodle ve noodle çeşitleri. Baba beni alan yaşadı değil mi? Bence de. Ben de öyle düşünüyorum. Arkadaşlar bekleyen harcımıza şimdi salçasını ve soslarını ekliyoruz. Arkadaşlar ben sosunu deldim yanlışlıkla açarken ya. O yüzden salçamızı ekliyoruz. Sadece. Sevilir benim kocam. Tabii hijyen önemli. Şimdi başlıyoruz bunu yoğurmaya. Saçlarıma bağlasaymışım iyi olurmuş. Kameramancığım, saçımı bağlar mısın? Çünkü saçımı bağ... Sana bir an. Saçımızı bağladıktan sonra başlıyoruz yoğurmaya. Bitirdim. Bakın sıktım burada da. Her tarafım çiğ köfte oldu. Bu arada bu şarkı çok güzel. Yeni çıkmış. Bayıldım. Normaller ve Ebru Gündeş. Siz bu sporu yapıyorsunuz.